Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir video ile sizlerle beraberim. Gördüğünüz gibi giyinme odamdayım. Bugün hep beraber giyinme odamı tekrar düzenliyor olacağız. Uzun zamandır giyinme odasını düzenlemek istiyordum. Giymediğim, kullanmadığım bazı ürünlerim var. Onları ayıracağım. Biliyorsunuz sokaklarda eski giysi kumbaraları oluyor. İhtiyacı olan insanlar oradan alıyorlar o kıyafetleri. Biz de bugün sizlerle birlikte kullanmadığım, giymediğim kıyafetleri ayırıyor olacağız ve o kumbaraya götürüp bırakıyor olacağız, ihtiyaç sahipleri kullansın diye. Eğer hazırsanız giyinme odamı düzenlemeye başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, önce paltolarımdan başlamak istiyorum. Şimdi benim burada bir sürü ceketim, paltom var. Önce bir onlara bakalım. İçinden verebileceğimiz şeyler var mı? Şuradaki ceketimle başlayalım. Aa, bu aşk arkadaşlar. Arkadaşlar bu bakın böyle güzel uzun palto. Bunu veremeyiz arkadaşlar. Bunu vermem. Onu seviyorum. Bir tane böyle gri kar paltom montum var. Hatta bakın size giyeyim bunu. Arkadaşlar böyle. Bakın. Kapşonu var böyle. Arkadaşlar bunu da veremem. Bu da çok güzel. Bunu da seviyorum. Arkadaşlar bunu da yerine tekrar koyalım. Bu da giyilmeyi beklesin bizimle beraber. Bunu da veremeyiz. Arkadaşlar bir de onun siyahı var böyle. Bakın. Arkadaşlar bunu da veremeyiz. Üzgünüm. Evet arkadaşlar, şimdi bir de şöyle bir tane benim kar palto montum var. İçi deri böyle, dışı kürk. Arkadaşlar bunu size göstereyim. Şimdi biz Ocak ayında Kars'a gitmeyi planlıyoruz. Ben bunu orada giyeceğim. Bakın arkadaşlar böyle kapşon da var. Çok güzel. Böyle bakın. Arkadaşlar bunu da veremeyiz. Bu da bizle kalmaya devam etsin. Bunu da yerine tekrar koyalım. Arkadaşlar galiba montlarda verebilecek bir şey yok. Şöyle siyah bir montum var. Bunu da seviyorum. Böyle gri bir tane montum var. Bunu da seviyorum. Deri ceketlerim var. Aa, arkadaşlar bakın böyle Barbour var. Bu Barbour'ı giyerdik biz ortaokul lisedeyken. Laciverti vardı bende. Sonradan ablam doğum günümde geçen sene kahverengisini aldı bana. Sağ olsun.
Arkadaşlar bu arada bugün 28 Aralık benim doğum günüm. Bana vereceğiniz en güzel hediye nedir? Kanalıma abone olun, beğeni yapın, yorum yapın, arkadaşlarınıza gönderin. Yani hediye almanıza gerek yok. Bunu yaparsanız zaten benim için en güzel hediye olacak. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun. Montlardan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yok. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi devam. Aa, burada benim arkadaşlar bakın böyle giymediğim pijamalarım var. Bak bunu giymiyorum. Bunu verelim. Böyle bir tane var. Arkadaşlar bunu da verelim. İhtiyaç sahiplerine. Burada başka var mı? Burada başka yok. Buraya bakalım. Burada bir şey yok. Buradakiler çarşaf. Bunlar da havlu. Arkadaşlar buradan iki parça ürün çıktı. Şimdiki kazaklarımıza geldik. Kazaklara bakalım. Yukarıda ne var? Benim şapkalarım var. Yok, yukarıdakiler olmaz. Onları veremeyiz. Aa arkadaşlar bakın bu kazak okey. Bu kazak gidiyor. Bu kazak ihtiyaç sahiplerine ulaşsın. Yeşilini de almışım. Bu da gitsin. Arkadaşlar bu da ihtiyaç sahiplerine. Burada ne var? Böyle burada bir kazağım var. Böyle bir bunu arkadaşlar bunu da veriyorum. Bu da ihtiyaç sahiplerine gitsin. Tamam. Bunu da kumbaraya. Bu lacivert dursun. Arkadaşlar bu ikisi dursun. Tamam. Bu ikisini seviyorum. Bu ikisini kullanacağım. Evet şimdi buraya bakalım. Ay buralar çok kötü dağınık. Arkadaşlar bu yeşili seviyorum. Bunu veremem. Aa bakın bu çok güzel. Arkadaşlar Christmas kazağı. Ben bunu yılbaşı gecesi giyeyim. Arkadaşlar bu da dursun. Bir yeşil kazağım daha var. Yeşili çok seviyorum galiba. Bir pembe kazağım var. Tamam yok bunları veremem. Bunlar bende dursun. Ben bunları giyerim. Bunlar güzelmiş. Ay buralar biraz kötü oldu. Neyse buraları Sevim abla haftaya toparlar biraz katlar. Şimdiki bakalım. Arkadaşlar böyle bir tane var. Bunu sevmiyorum. Sanki böyle çamaşır suyu dökülmüş gibi. Bunu verelim. Bu gitsin. Bu siyah dursun. Bu griler dursun. Lacivert dursun. Siyah dursun. Bunlar dursun. Bunları şu grilerden emin olamadım ya.
Bilemedim arkadaşlar. Neyse, aklımızda soru işareti olan ürünleri şimdilik ayırmayalım. Onları sonradan ben bir değerlendiririm. Şimdi burada neler var? Aa, bu lacivert ve yaka, bu kazak gitsin arkadaşlar. Bakın böyle arkasında desenleri falan var. Bunu verelim. Bu ihtiyaç sahiplerine gitsin. Bu griyi de verelim. Bunu da istemiyorum. Bu ne? Bu lacivert bir kazak. Böyle düz. Orada buna benzer bir tane daha mı var? Anlayamadım. Neyse, bu da dursun. Bunu da bilemedim şu an. Aa, bakın böyle bir tane var. Bu da dursun. Böyle var. Bu siyah beyazı da seviyorum. Burada hep siyah beyaz. Hep aynı şeyleri almışım. Manyak mıyım? Birbirine benzeyen şeyler. Neyse, bu da dursun. Arkadaşlar bunu da sevdim. Bu da dursun. Aşağıda eşofmanlar var. Bunlar zaten dursun. Ben bunları kullanıyorum. Bunları geçtik. Evet, şimdi gömlek, tişört bölümüne ulaştık. Aa, arkadaşlar bakın bu pantolonları almışım. Hiç giymemişim. Etiketleri üstünde gördüğünüz gibi. Bunları kullanırız. Bunlar dursun. Şimdi burası gömlek reyonu arkadaşlar. Bu gömlek yok, bu dursun, bu dursun. Bunlar yeni. Aa, bunları hiç giymemişim bile. Baksanıza. Etiketleri üstünde duruyor. Bunlar dursun. Aa, bunları hiç giymemişim. Hep etiketli. Bunlar dursun, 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 dursun. Aa, bunlar dursun, bunları veremem. Güzel, güzel, güzel. Bunlar dursun, dursun, dursun. Bu da dursun, bu da dursun. Bu. Arkadaşlar bunu sevmiyorum. Bunu verelim. Bu gitsin. Bunu verelim. Bunu şöyle katlayalım arkadaşlar. Bunu da ihtiyaç sahibi birine verelim. Arkadaşlar bunu da sevmiyorum. Sevmiyorum demeyeyim de giymiyorum. Arkadaşlar bunu da verelim bir ihtiyaç sahibine. Bunu da gönderelim. Bu da gitsin. Bu dursun, bu dursun, bu dursun, bu da dursun. Arkadaşlar bu gömleği de ayıralım. Şimdi burada neler var? Tişörtler var. Tişört, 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 tişört. Tişört, tişört. Bunlar dursun. Ben bunları seviyorum. Bunu bilemedim. Aa, bu gitsin. Arkadaşlar bu tişörtü veriyoruz. Bunu verelim. Vermesem mi? Ulan hiç de giymedim ki.
Bu dursun. Bunu vereceğim. Bunu veriyorum. Arkadaşlar bu gitti. Bu bay bay. Bu gitti. Bu da gitti. Bunu da verelim. Arkadaşlar bu da gitsin. Bu da bir ihtiyaç sahibine ulaşsın. Hemen hızlıca katlıyoruz. Evet. O arkadaşlar bayağı ürün oldu burada. Vallahi. Evet, sizle beraber burayı yapmak çok iyi oldu. Ben bundan memnun kaldım. Arkadaşlar bunlar dursun. Bunlar basic siyah, beyaz, gri tişörtler. Bu ne? Bu da dursun. Bunlar dursun. Tamam. Burası bitti. Pantolonlardan kafamda zaten birkaç tane model var. Bunu vereceğiz. Bu gitsin. Arkadaşlar bu gitsin. Bu da gitsin. Bu da güzel. Bu da ihtiyaç sahibine gitti. Bunu bilemedim. Bunu bilemedim. Bu dursun. Arkadaş pantolonlardan emin olamıyorum çünkü pantolonları bir denemem lazım. Burada neler var? Tamam, burada bunlar kaldı. İki tane pantolon. Şunu şöyle edelim. Arkadaşlar. Şimdi bunlar düşmesin. Şöyle ayıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ayakkabılar. Şu gördüğünüz ayakkabılar dünyanın en rahatsız ayakkabıları. Ayağınıza giyin, vurma garantili. Ağzı, burnu, ayağınızın her yeri kırılır. Öyle söyleyeyim size. O kadar kötü. Yani daha rahatsızını herhalde görmemişsinizdir ömrü hayatınızda. Bunlar da öyle. Dünya markası biliyorsunuz ama ayağınızı giyin, vursun. En rahat ayakkabılar bunlar. Bu markayı öneriyorum. Bunu kesin alın arkadaşlar. Yok, buralardan ayakkabı falan veremeyiz. Ayakkabı, terlik. En favori terliklerim arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bu rengini de çok seviyorum. Bu da favorim.
Aa, bu da çok güzel. Arkadaşlar bunlar da çok güzel. Tom Ford bunlar. Yazın bunları çok seviyorum. Çok da giyiyorum. Arkadaşlar buradan bir şey veremeyiz. Ayakkabıları unutalım. Evet arkadaşlar, şimdi kot ceketler falan böyle ince ceketler bölümüne geldik. Şimdi buraya da bakıyoruz. Arkadaşlar bu gitsin. Bununla vedalaşalım artık. Bakın bunu da aldığımız çok bayağı olmuştu. Bir de bu artık çok büyük bana. Ben bunu da hiç giymiyorum. Bunu da veriyorum. Bunu veremem. Bunu da veremem. Bunu seviyorum. Bu da dursun. Bu da dursun. Arkadaşlar bunu da aldım ama bir kere bile giymedim. Böyle bir değişik bir şey bu. Bunda ne yapacağım bilemedim. Yok, bu dursun. Bunlar dursun. Bunu da verelim. Bu da gitsin. Bakayım. Arkadaşlar tamam. Şimdi bu ceket dursun. Öbürü gitsin. Tamam mı? Bunu veriyoruz. Arkadaşlar. Bu kot ceketi de veriyoruz. Bu da ihtiyaç sahibine gitsin. Oha, bayağı kıyafet çıktı. Arkadaşlar benim burada bir de böyle şeylerim var. Ha, bunu da verelim. Bunu da veriyorum arkadaşlar. Bakın bu da böyle. Üstünüze giyiyorsunuz. Kapşonlu. Bu dursun. Bu dursun. Bunlar dursun. Bunlar dursun. Bunlar dursun. Bunları sevdim. Peki burada bir şeyimiz var mı? Bu çekmeceli bölüme bakalım. Burada şortlar falan var. Kemerlerimi veremem. Burada saatlerim var. Arkadaşlar burada spor tişörtlerim var. Buralara bakalım. Burada çoraplar var. Şortlardan bir şey çıkar mı acaba? Bir dakika. Giymediğim. Arkadaşlar bu şu ay düşürüyorum. Arkadaşlar bu şortu veriyoruz. Bu şort çok güzel ama burada fazlalık yapıyor. Onu veriyoruz. Onu çok kullanmıyoruz. Bakayım burada başka ne var? Ay bunu da vereceğim ben. Bunu da sevmiyorum arkadaşlar. Bu da bir ihtiyaç sahibine gitsin. Allah sizi inandırsın. Giymiyorum. Verelim. Verdikçe bize yenileri daha iyileri gelsin. O da gitti.
Arkadaşlar burada sanırım başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü kıyafet ayırdık ihtiyaç sahipleri için. Şimdi ben bunları bir güzel toparlayayım. Paket yapayım ve giysi kumbarasına götüreyim. Arkadaşlar teşekkür ederim bu videomda bana eşlik ettiğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Önerileriniz varsa kıyafetlerden vermemi istediğiniz, bana yakışmayacağını düşündüğünüz bu videonun altına yorum olarak yazın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.